İnsanoğlu gerçekten çok sabırlı, sevdiklerine karşı daha da sabırlı. Son ana kadar uğraşıyor ya, son ana kadar diyor ki ha şimdi düzelir, ha bir gün sonra düzelir, şöyle yaparsam düzelir, böyle söylersem düzelir. Ama bir gün düzelmeyeceğine gerçekten ikna oluyor. Yok diyor ya, ben ne kadar çaba verirsem vereyim düzelmeyecek ve o son damla işte var ya, bardağı taşıran o son damla yaşanıyor ve bardak taşıyor. Artık sen de bakıyorsun ve gidiyorsun. Tamam diyorsun ya, her şey kalsın ve bitsin, ben gidiyorum diyorsun. İşte gitmiş olduğun o noktada da bıraktığın insan şunu demiyor ya, bu niye gitti, ben ne yaptım da gitti demiyor. Diyor ki bir damla su için beni bırakıp gitti diyor. Ama aslında o bir damla su bardağı taşıran son damlaydı. Onun farkında değil. Bir insanı kırdığını düşündüğün an, üzdüğünü düşündüğün an, kızdırdığını düşündüğün an onu düzeltmeye çalış. Bu nasıl olsa beni bırakamaz, bu nasıl olsa beni terk edemez deme. Bıçak kemiğe dayandığı zaman ne orada sevgi kalıyor, ne saygı kalıyor, ne orada ona verilen emek kalıyor. İnsan o an gerçekten bırakıp gidiyor ve yapılacak da hiçbir şey olmuyor. Ve sonra diyoruz ki ben bir şey demedim ki. İşte belki de sorun bu. Senin hiçbir şey demeyiş.